Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta dükkana gelen efsane şeyleri açıyoruz. Ender, Süper Ender, iki tane destansı, bir tane gizemli, bir tane efsanevi.
Karakter garanti.
İnşallah karakter gelir. Daha Nita'yı bile açmadım yani. Nita bile gelebilir, Nita.
Öyle.
Öyle.
Ya garanti karakter gelecek de onu öncelikle söyleyeyim.
Hemen başlayalım. Ender ya Hüseyin açtık, Hüseyin gelmedi. Benimkiler hızlı açılıyor Hüseyin'e göre. 58 para göt gibi. Hüseyin'e 103 2x jeton katlayıcı verdik. Süper Ender'den
Karakter.
Aha 53 kredi.
Nita.
Nita 103 kredi mi? Nita 100 kredi. Nita 40 kredi değil miydi lan?
<laughs>
Dur bir. Dur bir kupa yola. He, 160 veriyormuş, tamam. Ben 40 falan veriyordu orada sandım.
Dur, dur.
Şimdi sen ilk destansıyı sen aç. Ben seninkini de öyle yapmıştım. Aga her götümden sivrisinek ısırmış ya. Bak <laughs> bak.
Kerem kaç tane götüm var? Her götüm diyorum da.
Buramdan. Buramdan, buramdan, buramdan. Hüseyin açacaksın. Hüseyin ben açtım. Böyle. 540 2x jeton katlayıcı iyi.
İyi.
Ben açıyorum.
Şimdi karakter geliyor arkadaşlar, izleyin. <laughs> Efsaneviden karakter gelecek için. Kesin bak, bundan gelmesi de. <laughs> Kamerada böyle
Evet, gizemlimizi sikiyoruz. <laughs>
Tövbe tövbe.
Çünkü gizemliden hiçbir bok gelmeyecek.
Ağla.
Efsaneviden bir şey gelirse yarram.
Bakın şimdi karakter gelecek.
Efsane karakter gelirse yarram. Hele efsane bir karakter gelirse kamera açarım, çıkımı gösteririm.
<laughs> O kadar da abartmıyorum.
Efsanevi gelirse.
Aslında her zaman aynı çıkıyor lan herhalde.
Evet, bir jeton. Bu efsane niye bir jeton? <laughs> Abone olup like atın, videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Hüseyin'in video 7 dakika oldu. O kadar kasıyordu ki benim de 2 dakika oldu. <laughs> Hüseyin seninki 5 dakika kastı mı lan şimdi? Yok, sen önceden giriş yaptın biraz.
Yok lan ben.
O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun burada sonuna gidelim. Bye. Bye. O tren geldiğinde biter. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.